Evet arkadaşlar, Harika Panda iki kanalına hoş geldiniz. Bugün Jerry Run diye bir oyun oynayacağız. Öncelikle elli abone olduk. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Şimdi başlayalım hadi. Zaman kaybetmeye gerek yok ki. Böyle bir oyun. Umarım abone olursunuz. Öyle bir şey işte. Amacı tam böyle işte. Böyle bir oyun. Böyle güzel bir müziği var arkadaşlar. Ya reklamları sevmiyorsan iki katı izlemiyorsun ama gene de reklam çıkıyor. Bu hoşuma gitmiyor benim. Öyle işte arkadaşlar. Böyle bir oyun arkadaşlar işte. Güzel. Bu sefer değişik bir video yapacağım. Farkı şu. Bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer başarısız olacağız galiba. Dediğim gibi az önce en son diyordum ki şey e, ikili video çekecektim. O biraz daha farklı yani derken şöyle bir şey. E, yani evet, evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İnterneti kestim, belki reklam çıkmaz. Dediğim gibi ikili video demiştim. O lafı devam edeceğim. Ee, yani şöyle. Ee, yani hem short videosu hem normal video ile aynı çekeceğim. Yani beraber, ayrı değil, iki değil. Öyle. Annem temizliyor etrafı. Öyle sesi olabilir. Ne yapayım?
Amacım yüz abone olmak. elli aboneyiz. Oluruz yüz abone. Aslında en ama en büyük hedefim bir milyon abone olmak. Şimdi yüz abone olmak istiyorum. Şimdilik yüz abone bana yeter. Çok basit. Bu engel. Evet, yüz otuz bir bin veya yüz otuz bir K ikisi aynı. Çıktı. Karpuzlu. Karpuzlu aslında ben bazen severim. No. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şimdi diğer videoya. Diğer videomuz da bu.